Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir tane server'a girdik. Server'da hemen şu yaşlı dedenin arkasına atlayalım. Dedeciğim nereye gidiyoruz? Umarım değişik yere gitmeyiz. Pardon, dede değilmiş. Siz polis misiniz acaba? Bugün spontane bir roleplay'e katılmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir roleplay çıkacak ben de bilmiyorum. Dedenin arkasından doğru gidiyorum bakalım. Dedeciğim. Dedeye sahip çıkalım arkadaşlar. Yazık. Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Dedeciğim niye cevap vermiyorsun? Yazman yok mu dede dedim o arkadaşlar. Bakalım dede cevap verecek mi? Bana cevap vermiyor. Şu anda fake hesabımdayım arkadaşlar. Niye cevap vermiyorsun dedeciğim ya? Ağlayacağım yoksa cevap vermezsen sen. Hasta mısın diyor. Evet hastayım ama sana. <laughs> Şok olmuştur. Deli diyor. Aa, hoşuna gitti herhalde. Hoşuna gitti. Aa diyor. <laughs> Ne deliliği mi gördün? Acaba kaçma dur. Kaçan kovalanırmış. Ben de onu kovalayacağım. Bana ne o zaman? Bırakmıyorum peşini. <laughs> İyi gelmiyorum o zaman. Küstüm. Gidiyor arkadaşlar, scooter'la gidiyor. Bak bak bekliyor da geri. Karar ver, gidecek misin? Bekle. Gidersen git ya. O zaman ben de giderim. Hiç de umurumda olmaz. Evet bakalım şuna gidelim arkadaşlar. Selam. Neye şok oldun? <laughs> Neye şok oldun böyle? İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Niye bu kadar şoksun?
Çok kötü.
Ne oldu lan? Bana da anlat.
Sevgilimden ayrıldım.
Ya inanmıyorum. Öbürü de geldi arkadaşlar. Çok mu aşıktın ona? Arkadaşlar şu anda neden böyle bir roleplay'deyim bilmiyorum.
Beni terk etti.
O kaybetti, boş ver.
Ben veletmişim.
Kaç yaşındasın ki?
Ama ben onu seviyorum.
Yazık, kıyamam sana. Kaç yaşındasın ki sen velet diyor sana. Hem de küçük olmak kötü bir şey mi sanki ya? Vallahi bir de bunu çıkarmışlar. Dedem geldi. Dedeciğim. Dedeciğim niye gidiyorsun? <laughs> Ama bu yaşta çok erken değil mi?
11.
Bir dakika bir dakika.
Ama bizim de bir kalbimiz var.
Aga ne oluyor sana aga?
Aga be. Aga be. Çok üzüldüm şu anda. Doğru, haklı çocuk. Onun da kalbi var. Bir dakika geliyorum yazacağım. Oha sen kimsin diyor. Bir dakika geliyorum ben. Nerede? Dedeciğim. Dedeciğim dur. Beni bekle dedeciğim. <laughs> Dedem alıştı artık benim deliliklerime. Dedeciğim. Babaannem nerede? <laughs> Arkadaşlar bak zıplıyor. Babaannemi sordum, adam üzüldü. İnanmıyorum. Seri üzgün oldu adam. Babaannem yok büyük ihtimalle arkadaşlar. Ah çocuk burada üzüldü kaldı. Bir dakika seninle ilgileneceğim kanka da. Şurada bir tane çocuk vardı. Beni niye öldürüyorsun? <laughs> Bırak peşimi. Ne yaptım ben sana? <laughs> Ne yaptım, ne yaptım? Allah'ım psikopata bağladı çocuk arkadaşlar, görüyorsunuz. Serverda dedeciğim de burada duruyor. Dedecimin karavanı varmış.
Ne bu şimdi dedim. <laughs> Ne bu şimdi? Ne? Ne yaptık sanki sana? Deniz sen 23 yaşındaysan ben de 25 yaşındayım. Nokta nokta koyuyor. Allah'ım trip atıyor. Deniz mi güzel ben mi dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecekmiş. <laughs> Bakalım neden ne diyecekmiş. Şimdi kesin bana gıcık olduğu için bana demez büyük ihtimalle. Neredesin? Gidiyor. Bu soruya cevap veremedi arkadaşlar. O arkasından takip etmemi istiyor sanırım ama ben bunu yapmayacağım şu anda. Çünkü şurada bir arkadaş vardı. Nerede ya? Allah Allah. Nerede bu arkadaş? Aa, durakta oturuyor. Gerçekten bu roleplay olsun değil mi? Umarım arkadaşlar roleplay'dir. Hadi neyse bu roleplay'e katılalım. Başta soralım mı ki acaba? RP olsun diye mi yapıyorsun böyle?
Hayır.
Gerçek mi? Evet diyor arkadaşlar. Bir dakika. Ona diyeceğim ki gel. Tam geliyor. Gel gel o zaman seninle konuşalım. Gerçekten dertliymiş o. Gerçekten de canı sıkkınmış çocuğun. Ben şakacıktan RP olsun diye yapıyor sanırım. Peki 11 yaşındasın ya, kaç yaşında aşık oldun?
Ana sınıfına giderken.
Ana sınıfına <laughs> giderken mi? Neyse ciddi oluyor. Ana sınıfında mı?
Evet.
Adı ne?
Gizem.
Ya güzelmiş, adı da çok güzelmiş kızın arkadaşlar. Peki neden ayrıldınız? Sorun ne ki? Sorun ne? Ne oldu ayrıldınız acaba? Merak ettim şimdi.
Okullar kapandı.
Kanka bundan ne olabilir?
Göremeyeceğim onu.
Allah'ım bundan ne olabilir sanki? Okullar açılınca görürsün. Ben de önemli bir şey oldu sandım ya. Okullar açılınca görürsün. Sonuçta kötü bir şey olmamış. Ben de burada oturdum duygusal duygusal dinliyordum. Sanki hiçbir şey olmamış.
Onu bir daha hiç göremeyeceğim.
Neden? Ne oldu ki? Niye göremeyeceksin?
Başka okula gidecek.
Ay bu çok üzücü bak yani. Bu gerçekten üzücüymüş ya. Bir çözüm var mı aklında? Ne yapalım ya? Ben de bir düşünsem acaba ne yapabilirdim ki bu durumda?
Evet.
Ne ki?
Kendimi okuldan attırıp o okula gideceğim.
Saçmalama! Saçmalama! <laughs> Yazamadım. Saçmalama, saçmalama. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Gidip polise şikayet edeyim. Polise giderim bak ha. Ben bir polise gideyim arkadaşlar. Çocuk resmen okulda attırmak için suç işleyecek. Hemen polis amca yok mu burada ya? Bir tane polis bile mi yok ya? Bir tane koskocaman karakolda polis yok arkadaş. Polis yok mu? Ne göstereceksin? Deniz bize bir şey gösterecekmiş. Ne göstereceksin Deniz? Ne var ki göstereceksin? Gel göstersin, kafan dağılır. Hem ne olacak? Hadi gidelim. Gidiyoruz bakalım. Deniz acaba bize ne gösterecek? Ben de merak ettim. Çocuk aşk acısıyla koşuyor burada. Tamam. O da tamam diyor. Gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz? Deniz umarım bizi güzel yollara götürüyordur. Gelsene. Ne oldu?
Allah'ım yarabbim, bu çocuk beni izliyor olabilir mi acaba arkadaşlar normal videolarımı? Çünkü bunlar benim esprilerim genelde. Benim montajlarım. Aa, oraya çıkıyoruz. Ay biz burayı gördük bebeğim. Tamam çıktım. Bakın ben sizden daha rahat çıktım. <laughs> Gelemedi. Yazık, çocuk acı çekiyordu hem de. Gel gel. Gelemedi. Kucağıma alayım ben onu oradan. Bekle. Seni göremiyorum. Allah'ım gel buraya gel. Tamam gel Denizciğim gel. Ben onu kucağımda çıkaracağım <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çıkamadı buradan, atlayamadı. Ben normalde kendim evet atladım. Bak bu kadar basit. Ne oldu burada? Deniz de geldi. Yazmış. Evet gidiyoruz şu anda. Ben burayı biliyorum ki. Oha diyeyim, ilk defa görmüş gibi yapayım. O kadar getirmiş yani arkadaşlar. Bir şey göstereceğim diye. Oha diyeyim arkadaşlar, böyle yapayım, birazcık enteresanlık katayım. Oha, hiç görmemiş gibi. <laughs> Bize burayı gösteriyor arkadaşlar. Gizli mekanları gösteriyor. İnanmıyorum, şok oldum, ilk defa görüyorum. Ama ben insanların kalbini kırmayı sevmem. O yüzden böyle tepki veriyorum arkadaşlar. Deniz arkadaş çok üzgünmüş. Şimdi yürüyecek hali yok. Ha, buradan da çıkabiliyoruz, onu gösteriyor. Ha, buraya oturdu arkadaşım. Ben de yanına oturayım.
Kendimi açacağım.
Lan dur, saçma sapan konuşma. O zaman Gizem'i hiç göremezsin. Bu saçma değil mi dedim.
Burada atlasam bir şey olur.
Yok kanka bir şey olmaz. Sadece sakat kalırsın. <laughs> Saçmalama, hayır. Dur dur dur, gitme. Nereye gidiyorsun? <laughs> Bir de buradan atlasam bir şey olur mu diyor. Ya sen niye deniyorsun? Sen Deniz deniyor atlamayı ya.
Aşk acısı çekiyorum. Ne iyi gelir?
Allah'ım. Deniz farklı bir yerde.
Deniz sen kaç yaşındasın?
Ben de Deniz tam 23 yaşındaymış yazdım yani. Hepimizden büyük çünkü ben. Bana sormadı daha, bakalım bana soracak mı?
Sen kaç yaşındasın?
8. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar, gelip kendi yaşımı mı söyleyeyim? 8 yaşındayım sadece.
Küçükmüşsün.
Hayat 8 yaşındaysan gerçekten çok zor. <laughs> Pedri'ye bağlamam peki arkadaşlar. Küçük müsün diyor bir de. Ya aklıma bir şey geldi.
Ah üzümlü kekim Gizem.
Allah'ım bu çocuk ne diyor ya? <laughs> Rap. <laughs> Ya böyle roleplay mi olur?
Atacağım kendimi.
Ben roleplayleri böyle mi çekiyorum? Gel bu tarafa. Üzülme, başkasını bulursun hem ya. Allah Allah. Daha yaşın küçük. Daha çok... Ya bu da gidip gidip atlıyor zaten. Sen niye atlıyorsun Deniz? Sen niye atlıyorsun?
Bulur muyum?
Yani bulursun. Hem hayat çok güzel.
Ne zaman bulurum?
Vallahi kanka o kadarını ben de bilmiyorum. Bir zaman bulursun işte. Okullar açılınca bulursun kanka.
Senin sevgilin var mı?
Kanka ne?
Ben niye girdim arkadaşlar şu an olaya? Neyse 8 yaşındayım ben. Yok. Ben küçüğüm ki.
Yok değilsin ki.
Niye değilim be? 8 yaşındayım. Sen 11 yaşındasın. 3 yaş büyüksün benden. 3 yaş büyüksün sen. 8 yaşındayım ama 80 gibi yaşındayım gibi zaten.
Ben 9 yaşındayım.
Ne? Bana yalan mı söyledi? Bu arkadaşlık burada biter arkadaşlar. Bana ilk günden yalan söylemiş. Ne? 9 mu? Şaka. Ya şaka söyleme ya. Şaka yapmış bana güya arkadaşlar. Yaş bir geldi <laughs> Zeynep.
Arkadaş olalım seninle.
Tamam. O da gelir arkamdan arkadaşlar. Arkadaş olduk şu anda onunla. Allah'ım yarabbim 9 yaşındaymış, 11 yaşındayım diyordu. Büyük ihtimal roleplay mi yapıyor? Gerçek hayatını mı anlatıyor? Anlayamadım orasını. Anlasam Deniz yine orada kaldı ama. Neyse yarın görüşürüz. Ailem bekliyor zaten evde. Yemek yiyeceğiz de. <laughs> Yemek yiyeceğiz arkadaşım.
Tamam.
Ne oldu ya, ne şey? Ne diyor arkadaşlar?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Söyle bakalım.
Benimle sevgili olur musun?
Ne? Ben kaç yaşındayım biliyor musun sen? Ne? Sen görürsün şimdi. Bekle bekle, kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Bekle. Aa, bak ya şurada iki dert dinledik, kötü olduk. Hani biraz önce Gizem'e aşıktın sen? Gel bakayım buraya. <laughs> Gel bakayım buraya sen. Hani Gizem'e aşıktın? Allah Allah, psikopat, yardım edin diye bağırıyor arkadaşlar. Boş boşuna yardım edin dersin. <laughs> Şuna bak arkadaşlar ya. Biraz iki arkadaş olduk. RP yapalım dedik. Neler çıktı altından. Ama bence yalan söylüyor 9 yaşındayım diye. Sadece yaşını bana yakınlaştırmaya çalıştı bence. Ben oradaki yalanı anladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle spontane bir RP'nin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben eğlendim, bilemedim ki yani. Güzel bir RP oldu bence. Güzel yani. Arkadaşımla bir günde böyle saçma sapan bir gün geçirdik arkadaşlar. Ben çok eğlendim. O kurtuldum diyor. He he, kurtuldun, gel buraya. <laughs> Kurtulamazsın benden. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.